Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir açılımla karşınızdayım. Konumuz aklınızdaki kişi için ne anlam ifade ediyorsunuz? Ondaki karşılığınız ne? Sizi nasıl görüyor? Ve 3 tane destemiz olacak. Desteler şu şekilde olacak. Birinci deste, yakınlaştırıp göstereyim hatta. Böyle bir deniz kızımız var. Odaklansın. İkinci deste. Burada da böyle bir deniz kızımız var. Böyle bir yunusa sarılmış o da. Bu da üçüncü deste. O da bir balinaya sarılmış. Bu şekilde. Birazcık daha belki yakınlaştırabilirsem şu şekilde de yine seçiminizi yapabilirsiniz. 1, 2, 3 şeklinde. Yalnızca bir desteğe çekilmeye çalışın ama eğer hani iki deste arasında çok fazla kalıyorum diyorsanız da iki desteği de dinleyip kendinize uyanı alıp uymayanı serbest bırakabilirsiniz. Durdurup seçiminizi yapın. Ben şimdi birinci desteğiyle başlayacağım. 3'ü alalım. 2'yi de alalım. Alalım. Ve birinci destemiz pembe saçlı kızımız. Belki gerçekten böyle pembe, mor, kızıl saçlı olabilirsiniz ya da bu renkleri seviyor olabilirsiniz. Şimdi her desteden <laughs> birer kartımız var ama şöyle hepsi görünecek şekilde alayım. Evet, yeni tripodu çözmeye çalışıyorum ama çözemiyorum. <laughs> Şöyle yapayım. Tamamdır. Zannediyorum ki hepsi gözüküyor. Pekala. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bu kişideki karşılığınız ne dediğimde kupa şövalyesiyle geliyorsunuz aslında. Yani onun gerçekten kalbini harekete geçiren, kalbinde böyle bir takım kıpırdanmalara sebep olan, hani içinden sanki böyle buradaki gibi böyle aşk şiirleri, mektupları böyle yazma çağrışımı yaptıran birisiniz belli ki. Özellikle hani burada burçlar çok önemli değil ama su etkisi çok fazla geliyor bu arada. Bunu da dile getirmiş olayım. Çünkü hem burada bir su dokuzumuz, yani kupa dokuzumuz var, hem de burada bir kupa şövalyemiz var. Dediğim gibi hani bu insanda bir kere kalbini harekete geçiriyorsunuz. Hani şey gerçekten beyaz atlı prens veya prenses moduna sokuyor olabilirsiniz karşınızdaki kişiyi. Keza buradaki insan gibi aslında böyle spor giyinen, rahat giyinen birisi olabilirsiniz. Hani siyah tişört, kot pantolon, işte Converse ayakkabılar çok seviyor olabilirsiniz. Bu kişiyle böyle piknik yapma planlarınız olmuş olabilir. Ama hani şu bir gerçek, hani ellerimde çiçekler, hadi sana geleyim, buluşalım, bir şeyler yapalım. Kalbini gerçekten harekete geçirdiğiniz gözüküyor. Bunun yanında belki dövmeleriniz olabilir.
Özellikle kol bölgenizde dövmeleriniz olabilir. Şimdi peki sizi nasıl görüyor dediğimizde olgun kadın ve bilge geliyor. Burada kadın veya erkek olabilirsiniz, önemli değildir. Ama sizin olgun bir insan olduğunuzu söylüyor. Her şeyden önce belli bir bilgeliğe, tecrübeye ulaşmış, kendini nasıl ifade etmesi gerektiğini bilen, kendine de güvenen birisinden bahsediyor. Zaten burada da bakın deep knowing, yani derinden bilme kartı geldi ki bu da baykuş ve böyle yanındaki aylarla birlikte geliyor. Baykuş biliyorsunuz ki zaten bilgeliğin sembolizması. Burada isminizde böyle bilge, bilgi, bilgin, bilge, <laughs> hani böyle bilmekle ilgili bir tema yine söz konusu olabilir. Derinlikle ilgili derin, deren gibi belki isimler yine söz konusu <laughs> olabilir. Nedense böyle bir şey varmış gibi. Özetle sizin çok bilge bir karakter olduğunuzu, hayatta böyle bir şeyleri gerçekten ağırbaşlılıkla karşılayabildiğinizi, hani böyle bir şey olduğunda kimisi vardır böyle çok ani garip tepkiler verir, ortalığı ayağa kaldırır, kimisi ise çok sakinlikle karşılar ya. Gerçekten sakinlikle karşılayabilen, hayata hani yani üf, ne yapalım dünyanın sonu değil ya şimdi daha önemli meseleler var diyen ve bence hayat ve dünya hakkında da böyle derin concerns, nedir Türkçesi? Allah'ım, İngilizce açılım yaparken İngilizcesini hatırlamıyorum. Türkçe açılım yaparken Türkçesini hatırlamıyorum. Daha derin konular hakkında aslında endişeleri, kaygıları olan birisi olabilirsiniz. Şimdi peki ondaki karşılığınız ne dediğimde bir kere onu <laughs> çaresiz bırakıyorsunuz. Yani şu tavırla mesela hani bilge dedik ya, bilgelik biraz kılıç kraliçesini andırır buradaki kadın. Yani oradaki <laughs> yaptığınız şeylerle bu insanı ya böyle nefessiz bırakıyorsunuz ya çaresiz bırakıyorsunuz ya da hani ben ne yapsam da artık sana ulaşamıyorum. Benim elimden bir şey gelmiyor. Hani senin karşında çok çaresiz kalıyorum. Ya bu heyecanlandığı için. Şey çok hatırlattı bana. Oğuzhan Koç'un şarkısı var ya, heyecandan. Buradaki adam da Oğuzhan Koç'a benziyor biraz. Heyecandan. Hani bilmeyen varsa bir açsın dinlesin. <laughs> Çok hareketli, çok güzeldi bir şarkı. Ya sanki hani o böyle mırıldanıyor kulaklarımda. Hani sanki heyecandan böyle elini ayağını birbirine doluyorsunuz. Sizi gördüğünde ne yapacağını şaşırıyor. Hatta belki saçmalıyor. Ve hatta belki siz o kadar bilge kalıyorsunuz ki karşısına. Hani sebebi şey olabilir. Bu insan çok çocuklaşıyor olabilir. Yaşı kaç olursa olsun. Birazcık böyle hani <laughs> ölmem inşallah heyecandan, öpmem inşallah hani dudağından. Biraz öyle bir iklim alıyorum. Keza bu insan eğer aranızda bazı tatsız durumlar yaşandıysa engellemiş de olabilirsiniz. Buradaki eli kolu bağlı kartı biraz tarottaki kılıç sekizlisinin aslında hemen hemen karşılığı olduğu için karşı taraf eğer engellediyseniz ulaşılmaz bir noktada görüyor olabilir sizi. Bir ulaşılmazlık teması var çünkü. Yani burada mesela yaş olarak da belki bu insandan eğer büyükseniz ya da karakter olarak daha olgun ya da statü olarak daha üst bir konumdaysanız. Ay aklıma şimdi bir arkadaşım geldi. Kesin bu desteği seçecek izlerken. Kesin. Eğer hani böyle bir konumdaysanız Dediğim gibi onu yani ben sana nasıl ulaşacağım Allah aşkına dediği bir durumda bırakıyor olabilirsiniz ama yine hani ondaki karşılığınıza devam ettiğimde kupa dokuzlusu geliyor. Bakın özellikle bu destenin kupa dokuzlusu çok güzeldir. Der ki dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi. Kupa dokuzlusu aslında hani maddi manevi bolluk, dileklerimizin kabul olması, her şeye sahip olma. Hatta bu yüzden bazen klasik tarottaki adam hani pişkin pişkin gülümser falan deriz ya, rahattır çünkü. Yani şükredecek elinde bir sürü imkan vardır. Ve bence bir noktada hem tanıdığına şükrettiği, tanıdığı için minnettar olduğu bir insansınız. Hem de sizle olduğunda bu insan sanki ay hani dünyada ondan iyisi yok, hani ölmüş de cennetteymiş gibi hissediyor olabilir. Yine burada bir kafadarlar kartı var. Hani hem duygusal olarak bence tatmin ediyorsunuz bu insanı ama hem de gerçekten böyle sevinçten yerinde onu hop hop hoplatıyor olabilirsiniz. Sizle çok iyi anlaşıyor olabilir. Daha doğrusu siz belki yine onunla çok iyi anlaşıyor olabilirsiniz. Birbirinizi duygusal anlamda çok fazla anlayabilme kapasiteniz olabilir. Hani şey gibi. Biz seninle hani konuşmasak bile, sözlü olarak birbirimizle engellenmiş olsak bile derinden aslında ben senin ne hissettiğini bilirim. Hani birbirimizi hissederiz. Bir şekilde birbirimizin aslında konuşmasak bile neyi dilediğini biliriz. Birbirimizi o kadar iyi tanırız diyor olabilirsiniz. Yani konuşmasanız da onun istediği şeyleri o söylemeden yerine getiriyor olabilirsiniz bu sebepten. Ya ve hatta şey diyor olabilir, beni herkesten çok daha iyi tanıyorsun. Nasıl yaparsa, hani nasıl bu kadar iyi tanırsın? Hatta belki onu çaresiz bıraktığınız nokta bu da olabilir. Hani o kadar iyi tanıyorsunuzdur ki hani onun size yapacağı bir sürpriz yoktur. Size şaşırtabileceği bir ihtimal yoktur. Hani o kadar predictable, o kadar tahmin edilebilir bir insandır ki aslında hani şey diyebilir, her şeyi de tahmin etme, bir şey de bilme ya, her şeyi de bilme ya. Ama aslında sebebi birbirinizi gerçekten çok iyi bir şekilde seziyor olmanız. Yani arada dediğim gibi şurada iki tane bakın, iki tane ayın aslında arasında bir baykuş sembolizması var. Bence hani birbirinizi bu noktada çok fazla anlıyor ve tamamlıyorsunuz. Numaralara bakarsam 9, 1, 23, 43, 43 7'ye götürür, 23 5'e götürür. Bu rakamlar, sayılar önemli olabilir. Yorumlar kısmında uyan ve uymayan kısımları bırakabilirsiniz. Özel açılımlar için mail üzerinden mail adresimden <laughs> iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba. İkinci desteğe gelelim.
Peki bir saniye, şöyle görünüyor mu? Tamam, görünüyor. Şimdi arkadaşlar, öncelikle hani bu insanın bir an almadım zaten, tamam. Bu insanın kalbindeki hani karşılığınız ne dediğimizde kupa dokuzlusu geliyor. Ya siz 1 ile 2 arasında kalmış olabilirsiniz. Birinci destede farklı bir yerde kupa dokuzlusu gelmişti. Orada söylediğim yorumu burada da söyleyeyim. Kupa dokuzlusunda hayallere kavuşmak, tamamen böyle istediğin maddi manevi bolluğa sahip olmak. Hatta o şükür o şey için, o şeye sahip olduğu için şükür etmek teması vardır. Şükür edilmesi gerektiğinden bahseder. Hani bu insandaki karşılığınız şu: senle olduğumda, sen yanımda olduğumda bana her şeyi veriyorsun. Beni dünyadaki en mutlu insan yapıyorsun. Hatta ayaklarımı yerden kesiyorsun. Hani bana verdiğin şeylere baksana diyor. Bir hani sandık dolusu hazine var ve mutluluktan böyle kendini atan, atlayan biri var. Zaten sarı renk çok ön plandadır buradaki kupa dokuzlusunda. Renklerin tarot kartlarındaki anlamları ile ilgili yazı yazmıştım ben. Hem Twitter'da hem de Instagram'da yayınlamıştım. Okuyabilirsiniz. Hesaplarımda tarot kartlarının sembolik anlamları hakkında böyle öğretici içerikler üretmeye çalışıyorum. Yani bu insana bir kere iyimserlik taşıyorsunuz, tamam mı? Optimist bir tavrı onu sokuyorsunuz. Belki kendi hayatındaki korkularına karşın bile siz orada aslında hani korkunun siyah temasına, bilinmez temasına, siyah yine bilinmezliktir, gizemdir. Siz burada ışığı taşıyorsunuz, iyimserliği taşıyorsunuz. O hani oturup olmuyor işte, olmuyor, olmuyor, yapıyorum, çalışıyorum, çabalıyorum, yine ben olduramıyorum dediğinde ya bir sakin ol, hallederiz diyen tarafsınız. Biraz böyle bakın kariyer odaklı ve çalışma ortamı kartı ve ateş kraliçesi, yani değnek kraliçesi geliyor. Şimdi şöyle bir şey, siz daha bu insanla aranızdaki ilişki, bağlantı her neyse, burada daha çok kendinden emin olan, daha çok böyle akıllı davranan ve ne yapması gerektiğini bilen, minnet etmeyi, şükran duygusunu yaşayabilen, daha lider, daha öncü, daha tutkulu. Hani tutku derken bu arada hani sadece burada şeyi anlamayın. Kimyası olan tutkudan bahsetmiyorum. Ya İngilizce'de bunun için güzel bir kelime var. Hani ambitious. Yaptığı şey için hırslı olan kişi aslında o noktada hani bir kariyer için, bir hayal için tutkulu olan kişiden bahseder. Birazcık sizde böyle bir durum var. Yaptığınız şey yani şey ya burada bu destede şey, ne yaparsan yap aşk ile yap. <laughs> Her desteye bir şarkı çıkıyor şu an. Hani ne yaparsan yap aşk ile yap diyen bir şeysiniz. Hani Kenan ve Beren diyesim geldi nedense. Sizde böyle bir durum var. Kendinizden gerçekten bakın eminsiniz, evet sıcaksınız. Bu insanın bence hani o karanlık gündemini, belki o karanlık odalarda kalan biriyken siz ışığı açan, hani şu perdeyi aç Allah aşkına, hani ışık girsin odaya diyen, hadi kalk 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 kendine gel diyen, onu belki çalışmaya iten, kendi hayatında da bir yerlere iten biri olabilirsiniz. Keza bunun yanında siz böyle kendi işinizin patronu olabilirsiniz, kendi işinizi yürütüyor olabilirsiniz.
Evden olsun, ofisten olsun hiç fark etmez. Hayatta kendi idealleriniz için sürekli hareket halinde olabilirsiniz. Beyler, kraliçe olmasına takılmayın. Tarotta çok da önemi yoktur saraylı kartların kral veya kraliçe olmasının. O yüzden takılmayın yani. Kadın ve erkek olabilir kraliçe. Hiç fark etmez burada. Kendi işinizin gerçekten patronu, çok akıllı. Özellikle bazılarınız böyle ticaretle uğraşıyor olabilir. Böyle kişiler olabilirsiniz ve kariyer sizin şu an bence hayatınızın bir odak noktası. Sürekli çalışıyor olabilirsiniz ve bu insana çalışkanlığınızla kendinizi çok gösteriyor olabilirsiniz. Sizin gerçekten çalışkan, belki iyi para kazanan, hayalleri, hedefleri olan, önünde böyle gideceği yollar olan birisi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yine bir tavus kuşu teması da var. Yani eğitim olsun, iş hayatı olsun fark etmez. Siz çalışkan insanlarsınız. Bu insanın gözünde çok da iyi yerlere gelmiş ya da gelebilecek kişilersiniz. Yaşlarınıza göre alın lütfen. Hani gençler için bu da henüz gelinmemiştir ama gelme potansiyeliniz olduğunu biliyordur. Mesela iyi bir okulda okuyorsunuzdur. Daha dediğim gibi işte 25-26 yaş üzeri için de belki kendi işinizle ilgili durumlar söz konusu olabilir. Sizde hep böyle bir <laughs> cooperation, co-create, hani bir şeyler yarat, bir şeyler yap, hep çalış. Yani hayat sizi hep çalışmaya götürüyor sanki. Burada ateş ve su etkisi geliyor ama yani şu Oğlak Burcu'nun o çalışkanlığı burada kendini açıkçası çok gösteriyor. Ama bilerek burç vermeyeceğim bu destelerde. Çünkü ya iki tane tarot kartı seçtim Allah aşkına. Kaç bin kişi izleyecek, hani iki tarot kartıyla burç mu <laughs> verilir? Tabii ki de çoğunuza uymayacaktır. Sonra videoda diyorum ki arkadaşlar burçlar sadece ek bilgi. Uyuyorsa daha çok hani özel açılım olarak alın. Sonra yorumlara şey yazıyorsunuz. Burçlar uymuyor ama arkadaşlar burçlar uymayacak zaten. Burçlar <laughs> zaten uymayacak. Allah aşkına hani <laughs> lütfen ona dikkat edin. Özel bir açılım değil. Çok genel. Burcun karakterini düşünün ayrıca. Burcun, güneş burcunuzda o zaten olmayabilir. Yükseleniniz de olabilir o. Ay burcunuzda olabilir. Dediğim gibi çok burçlara takılmayın lütfen. Şimdi Yin Yang ve Co-Create o kadar birbiriyle aynı olan kart burada geldi ki biri 22, biri 40 numaralı, 40'ı 4 olarak alabilirsiniz. 22 de yine zaten 4'e götürür bizi, stabiliteye götürür. Bence şu an sizin tek kaygınız hayatta stabilite, stabilite, stabilite. Çok para kazanmalıyım, kariyer inşa etmeliyim, eğitimimde iyi bir noktaya gelmeliyim, yurt dışına gitmeliyim, işimi kurmalıyım falan filan. Ve bu insan bunun oldukça farkında ve bir yerde onu da bence hayalleri konusunda bu noktada motive ediyorsunuz. Bakın burada şimdi hem baykuş hem de buradaki çita, çita değil mi bu? Evet. Hem de buradaki çita birbirinden çok farklı yapıdılar. Baykuş çok bilge, çok böyle şey, daha felsefik, <laughs> daha tarihçi o. Çita ise daha böyle atak, daha atılgan, daha hareketli, daha hızlı. Yani biri sanki böyle hava enerjisi, birisi ateş enerjisi gibi geldi. Ya şimdi böyle bakınca. Ama ortaya koydukları şey bakın çita desenli bir yumurta. Yumurta baykuşun olabilir ama çita deseni de Çıtadan gelebilir. Farklı olduğu halde birlikte ortaklaşa bir yaratım ortaya koyan iki kişi var. Yine yin yang, hani eril ve dişil enerji. İki zıttın birbirini tamamlaması. Siz bu insan için onun tamamen zıttı olabilirsiniz ama onu tamamen de tamlayan kişisiniz. Gerçekten böyle bir elmanın iki yarısı gibi hissediyor olabilir sizinle ilgili olarak. Kalbindeki yeriniz zaten çok güzel dediğim gibi. Onu mutlu ediyorsunuz. Onun size verecek hiçbir şey yoksa bile sizin ona verecek çok fazla şeyiniz var. Hani sizle birlikte olduğunda gerçekten ayakları yerden kesiliyormuş gibi gözüküyor ve belki burada eksikliğiniz de yine onu korkuya itiyor olabilir. Buradaki karanlık giysileri giymesine sebep olan durum bu olabilir. 5, 40 ya da 4, 9, 22 ya da yine 4 burada sizin için önemli olabilir. Uyan ve uymayan kısımları alta bırakabilirsiniz. Özel açılımlar için mail ile iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gelelim üçüncü deste. Şimdi yorumlarda diyeceksiniz ki ne kadar kısa sürüyor hepsi. Kısa olsun. Uzun uzun açılımları ne yapacaksınız? Uzun açılımları hep yapıyoruz zaten. Bırakın bazen de kısa açılımlar olsun. <clears throat> Mesajı alın geçin. Şimdi hepsi gözüküyor mu? Önce onu kontrol edelim. Gözüküyor. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu insanın kalbindeki yeriniz ne dediğimde kılıç asıyla geliyorsunuz. Aslında bu insanın bence mantığına çok yatıyorsunuz. Ya burada sizle ilgili daha yeni bir karar alma sürecinde olmuş olabilir bu insan. Daha hani yeni yakın bir süreçte sizle ilgili bir karar almış olabilir. Veyahut da dediğim gibi bu insana yepyeni bir sayfa olmuş olabilirsiniz. Hayat yolunda özellikle karar almasını, mücadele etmesini fitilleyen, ateşleyen güç, etki eden güç olmuş olabilirsiniz. Burada şey teması geliyor. Onun gerçekten içini ısıttığınız, ona ilham olduğunuz ki bu güneş kartının bir ilham teması vardır. Şöyle dikkatli bakın. Burada işte bir <laughs> müzik aleti, burada bebek, arı, su, lotus, güneş. Zaten burada işte fırçalar, burada işte kitap, burada bir kafes, kuş derken güneş kartı der ki nasıl ki güneş hiçbir şey beklemeden dünyayı aydınlatıyor ve ısıtıyorsa, ona nasıl ki bir yaşam kaynağı oluyorsa sen de der bu insan için tam olarak olsun. Hani hayatını, gününü, gecesini aydınlatan, ona bir ışık taşıyan kişisin. Işık teması çok var. Siz yani burada bence bu insanın ışığı hükmündesiniz. Burada zaten balinalı deniz kızını seçtiniz. Balinanın sesini dinleyebilirsiniz. Çok temiz bir ses frekansıdır. İçerisinde hiçbir negatifliğin barınmasına izin vermez. Kendinizi sıkıntılı, stresli hissettiğiniz zamanlarda dinleyebilirsiniz. Aklınızda olsun. Keza Yunuslar da öyle. Şimdi buradaki kılıç asında bir aydınlanma var. Yine ilham durumu var. Yani bu insanı şu sarmalın içerisinden aslında kurtaran, <coughs> çok pardon, çıkaran kişi olabilirsiniz. Sesim gitmeye başladı. Bir saniye.
Burada iletişimsizlik mi var? <coughs> Üçüncü destede acaba? <coughs> 1 ile 2'de böyle bir şey çok gelmemişti ama 3'te böyle bir boğaz çakrasının zorlanması, tarafların kendi doğrularını yine söyleyememeleri, kendilerini ifade edememeleri gibi bir durum olabilir. Zaten burada bakın bir mending kartıyla geliyorsunuz. Bir böyle hani birbirinizle konuşma, bir şeyleri tamir etme, hani iletişim halinde olma, buna bir ihtiyaç duyulan süreçte olabilirsiniz açıkçası. Ve yine dediğim gibi bu insana özellikle de hayatına ışık taşımakla olsun, ona ilham vermekle, ona belki cesaret vermekle olsun, gerçekten destek olmuş olabilirsiniz. Onun elinden tutan, ayağa kaldıran, belki çoğuna ailesinin bile gösterdiği yakınlığı göstermeyen, ailesini gösteren, ailesinin bile sunmadığı desteği vermiş kişi olabilirsiniz. Yani burada gerçekten şey bir tema var çünkü çok somut bir tema var. Diyor ki sen benim hayatımda bana yeni yerler açtın, yeni kapılar açtın, beni yeni yerlere götürdün. Bana gerçekten bir el uzattın, olmayan alem oldun. Burada böyle bir durum var nedense. Hani kazandığı başarılarda biraz size gerçekten pay veriyor olabilir bu insan. Keza ona çok kazanmış gibi hissettiriyor da olabilirsiniz. Yani sizin onun hayatında olmanız bir kazanç olabilir. Sizin ona açtığınız kapılar bir kazanç olabilir. Biraz böyle bir durum var. Yine burada göklerdeki ustalar kartı. Bu insana şunu aslında getiriyorsunuz. Hep güvercin ve lotus teması var ha. Evet. Şunu getiriyorsunuz. Birincisi bağımlılıklardan arınma, uzaklaşma, takıntılı düşüncelere veda, iyileşme, şifa enerjisi. İkincisi zor şartlarda çiçek açabilmek, zor şartlarda hayata tutunabilmek. Yani burada aslında şunu görüyorum. Bu insandaki karşılığınız, hani bu şey demek değil bu arada, hani sizi sevmiyor demek değil, onu yanlış almayın lütfen. Bu insandaki karşılığınız ama sizin burada aşktan, sevgiden öte ona hayatta getirdiğiniz ne diyeyim olanaklar. Yani şu an biraz açıkçası bu durumunuzla daha ön plana geçmiş olabilirsiniz. Sen hani şey diyor olabilir, sen benim hayatımda her şeyden önce iyi bir arkadaş, iyi bir dost, bana iyi bir destek oldun. Benim gerçekten hayatıma bir ışık, bir ilham getiriyorsun. Yani biraz sanki bu insandaki karşılığınız buymuş gibi. Burada çünkü arkadaş ve aile teması çok var. Yani gerçekten olmayan alem oldun diyen biri var burada. Çünkü kalbindeki karşılığınız bile aslında Ace of Swords kılıç asıyla geliyor. Yani yeni bir sayfa, yeni bir oluşum. Böyle bir etkiniz var bence üstünde bu kişinin.
Ve yine burada hani onun için ne anlam ifade ediyorsunuz dediğimizde de bu var. Ondaki karşılığınız ne dediğimizde de bu var. Sizi nasıl görüyor dediğimizde de şu var. Siz çok başarılı bir insansınız ona göre. Ateş altılısı yani değnek altılısı, zafer, iyi haberler yolda, toplum tarafından tanınmaya da ödüller. Siz toplumun öyle ya da böyle yaşınıza göre yine burada alın seviyeyi tanıdığı birisiniz. Öğrenciyseniz mesela aileniz, ailenizin çevresi, okulunuz, öğretmenleriniz sizi başarılı bir öğrenci olarak tanımlar. Çalışan biriyseniz yaptığınız alanda, uğraştığınız alanda ismi olan birisinizdir siz. Vardır, sizin network'ünüz vardır, çevreniz geniştir. İnsanlara saygı gösterdiği, hürmet gösterdiği birisinizdir veya olmak üzeresinizdir. Yani bir şekilde tanınıyorsunuzdur. Anlatabiliyor muyum? Burada böyle bir tema var. Yani sizi gördüğü yerde çünkü siz böyle ona şifayı sunan elsiniz. Belki gerçekten şifacı olabilirsiniz. İnsanlara el uzatan biri olabilirsiniz. Bakın hep el teması var. Dikkat ediyor musunuz? Aha düşecektim. <laughs> Ayakta çekiyorum videoyu. Düşecektim az kalsın. <laughs> Şey var burada hani <laughs> iki insanın hani el ele vermesi gibi bir tema. Birbirine destek olması ve yine burada da el teması bakın. Yani elinizden bence gelen her şeyi ona verebilecek birisiniz ve o da bunun farkında. Ve burada saygı ve hürmet çok fazla duyuyor size. Gerçekten çok fazla duyuyormuş gibi gözüküyor. Birinci deste. Sizin için de önemli numaralardan bahsedelim. Şimdi diyeceğim ki bakın burada aslan etkisi var diyeceğim. <laughs> Ama diyeceğim burçların uyuması şart değil. Hani sadece bir tane burada tarot kartı var. Şurada da bir tane var. Sadece diyeceğim bir tane tarot kartı çektim arkadaşlar. Burçların uyuması şart değil diyeceğim. <laughs> Yorumlarda diyeceksiniz ki aslan değilim ama olsun. <laughs> Arkadaşlar burçların uyuması diye bir şey yok. Tamam mı? Hani oraya geçelim. Bu bir ek bilgi ya da şöyle söyleyeyim bir karakteristik verir size. Ben aslan etkisi var dediğimde. Aslan burcunu düşünürsünüz. O gururlu burcu, o böyle mağrur burcu, o böyle herkesin yardımına koşan cömert burcu düşünürsünüz. <laughs> Buradaki etki bu yani. Hani aslan burcu olmanız gerekmiyor. Lütfen bunu artık her videoda söylüyorum. İnatla yorumlara hani burcum uymadı, burcum uymadı. Ama geri kalan her şey uydu yazmayın. İşte uymuş çünkü. Şimdi <laughs> yani uymayın da yazın yine tabii de. Burç için hani şey yapmayın lütfen. Olmak zorunda değil. Çünkü kimisi kendi kötü hissediyor. Diyor ki burcum uymadı, yorum da mı uymuyor acaba diyor. <laughs> Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. 6, 1, 7, ay gözüm görmüyor. 52, 7 de olur o yüzden oraya götürür. 1. Bunlar sizin için önemli olabilir. Bir iki kere geldiği için başlatma teması, hani inisiyatif alan birisi olma durumunuz olabilir. Uyan ve uymayan kısımları yorumlara bırakabilirsiniz. Özel açılım için mail adresimden lütfen <laughs> iletişime geçebilirsiniz. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.